Şeyden önemli. Öncelikle vücudunuzu sevin.
CHP Tekirdağ Milletvekili Nurten Yontar, meme kanseri farkındalık ayına dikkat çekmek için TBMM Genel Kurulu'nda yaptığı konuşması sırasında peruğunu çıkararak kürsüye bıraktı.
Biz kadınlar emin olun çok güçlüyüz. Yaşamak güzel. Fakat sağlıkla, sağlıklı yaşamak ve yaş almak her şeyden daha güzel diyerek genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Yontar'ı genel kurulda bulunan tüm vekiller ayakta alkışladı.
Asla, asla.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın.